Mite atla mit. Mit sen midir? Mit midir? Mit. Midisleyin midir? Her neyse oraya atla. Oh. Ah. Gelen var mı? Var.
Ve geldi bir kişi var.
İsteyin diyorsun ha.
Ulan bu adam bize dört ve bir atmasa var ya.
Oyunun.
Bunu arkadan kim?
Oyunu silerim, harbi silerim.
O adam da var ya abi. O kadar bombayı nasıl aldıysa artık.
Hesabı da bedavaya satarım.
Tamam abi ver bana.
Hadi gel gidelim o adam oynayalım.
Kim gidiyor?
Adam nerede?
Ee, galiba abi şu şurada.
Watch out!
Tamam hadi gel oynayalım.
Gel abi seninle biz oynayalım.
Oğlum bende silah yok lan.
Olunca da bir şey değişmiyor ki, adamı öldüremedin ya, sana yazıklar olsun.
<laughs> Uy.
Sizin gibi en azından bomba ölmedim.
Adam üçümüzü bir düşürdü lan.
Oğlum en az en azından bomba öldü.
Bir olur, iki olur da üç ne lan?
Biz uyu e, Allah'tan biz U M P ölmedik ya.
Ulan ben dedim adam hepimizi bombaya düşürdü.
Buradayım.
Aynen.
Ben ondan korktum.
Baktım beni baydı. E, Morte'yi baydı. Bitirdi bombayla. Sonra beni baydı bitirdi. Sonra da Joker'i baydı bombayla.
Ayda.
Oynadım. Ben M dördü şöyle şöyle şöyle.
Lan bir kişi geldiydi buraya.
Valla kaçmış, yüzde bir milyon kaçmış.
E işte kaçmış demek ki abi.
Aha bir tane bot geliyor vallahi. Gazi yakın oyna abine.
Tamam abiciğim.
Allah belanı vermesin. Öldü. Öldü babiş, öldü. Araç var mı garajda? Ses niye yapıyor?
Büyük ihtimal yok.
Varsa şey yapalım.
Gel Bekir al.
I got supplies.
Oo, geliyorum, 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 geliyorum.
Aha. Oo. Joker zor.
İşaret at,
Hello.
Çok kötü o.
işaret at, boş sıkma.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Evde mi?
Bekir şimdi sen öleceksin.
Hangi evde?
Ev değil ya. Bunun arkasındaydı.
Enemies ahead!
Uy, yağma sandığını.
Bot musun oğlum?
Bakalım <laughs> abi dört kişi loot'a geldi.
Bremen
Botu vurdum tamam.
Güzel güzel. İdare eder abi.
Sen bizi tanımıyorsun baba. Yayından sonra yayından sonra
Oğlum ben burada bot vurdum. Bunu nereye gitti?
Daha çıkar ya.
hepinizle görüşeceğim.
Enemies ahead!
Hepinizle görüşeceğim. Böyle devam.
Ben hiçbir zaman yayın açamayacağım için.
Sen de Instagram'da canlı yayın aç.
Gel burada araba var. Gel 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 gel. Abi ayrı oynamayın diyorum, ayrı oynuyorsunuz ya.
Abi senin koruyucunum işte, hemen arkandayım. yüz elli metre.
Dinlemeyen varsa çıkıp gitsin.
Anlaşıldı.
Oo, nasıl korktum şeyden. Kesen bir erkek yok.
Kasıyor lan, bu ne lan?
Şu an bir tık geriye attım. Drop'a baksana drop'a.
Hı. Drop şurada abi.
Marked a location. Enemies ahead. Watch out. Watch out.
Eee bu adamlar nerede? Bunlar orada.
Tamam.
Aha lan o. Yılan. Dur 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 dur. Tava açacak.
Tut ya tut tut tut.
Ben bay.
Enemies ahead.
Bir dakika abi, adam geliyor.
Enemies ahead.
Canı yok ağaçta. Can basıyorum abi.
Beni
Şeref, tövbe yarabbim tövbe ya. Nasıl bir yılancılıktır ya bu.
Abi çatışmanın ortasında birbirinizi kurtarın siz ya.
Bekir.
Canı yok.
Tut Emre. Gazi şey. A, Ratasi.
Adama geldim lan. Başka adam var mı diye.
Sis atıp öyle kurtarıyor varsa.
Sis yok.
Abi şu arabanın önündekini gördün değil mi?
Arabanın önündekinin ben
Bekle onu bir. Ondan konuşacağım. Bekle kardeşim.
Hı, tava atak abi.
Ay gerek gel gel. Benim drop'a gidelim gel.
Dur dur. Şunu öldürek abi dur. Lan kamper.
Selamünaleyküm.
Lan e, trik arabik.
Ya takma boş ver hadi gel gidelim. Kullan şu arabayı.
İyi maşallah. Ne lan, ne loot yapmış öyle. Gazi kullan.
Ya böyle bir yere kattın ki arabayı.
Oo,
Gazi düz git. Adam ara, adam vurmam lazım. Soldan git lan ha. Drop önümüze bak. Gazi bak tam önümüzde adam var.
Oha öyle.
Tam önümüzde adam var. Git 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 tam karşımızdaki dağın arkasında.
Nerede abi?
Sakın bayıltma bak. Aha buradalar.
Abi kayada kayada kayada.
Oho ikisi de mi oldu?
Oha Bekir.
Onunu!
Nasıl vurdun abi?
Tamam abi.
Taşla taşla böyle kal böyle kal.
Bana sal, bana sal, nerede? Ulan ben bu ikisini nasıl aldım lan?
Elinize sağlık abi. Abi hak etti. Sen onu nasıl aldın?
Oğlum namusuma hiç anlamadım ha. Kur'an'ıma hiç anlamadım.
Ben de şaşırdım.
Böyle bir şey var değil ya.
Ben kendimden şaşırdım, bu diyor şaşırdım. Şaşırdım.
Emre kol vardı.
Ne diyeyim Emrecan?
Adamlar konuşuyormuş. Bunlarda bir şey vardı.
Lan yok yok, bizde sadece gol var gol, hile yok.
Gol var gol.
No hile.
De ki hile ele de ki hak.
Kapat tümünü kapat Emre, tümünü kapat, boş konuşma. Sınlar. Bin bin gidek, bin gidek, gazi bin gidek, gazi bin gidek. Aha bot var yanında.
Bekir adam değil lan oğlum, iki tane gol var diye.
Bekir adam ne değil lan?
Bin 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 bin.
Abi bir dakika, acil şunu basmam lazım.
Bekir drop tam üstümüzde.
Turla turla drop düşene kadar turla, adam bul bana. Adam bul. O, oğlum ben ama M yedi ile nasıl vurdum lan?
Evet.
Ben onu değil. Birinciyi nasıl düşürdün? İkinciyi nasıl düşürdün?
E ben de onu diyorum zaten. Ne ara vurdum? Top top.
Birinci düşürdüğünü gördüm de iki.
Adam var.
Bekir adam var.
Aha, aha. Bu gerçek miydi?
Abi
Nasıl vuruyor lan?
Abi sen M yedi de hilesin ha.
Hile. Bildir abi.
<laughs>
Bildir bildir, herkes bildirsin. Abi hileye ne kadar aldın? Otomatik aim.
Eee Gazi drop arkada.
Dönüyorum buradan.
Bekir önüne bak lan.
Bekir bak.
Oğlum oy, oyun mu kastı senin mi Mehmet'in mi?
oha bir de Berla altı X takmış.
Gördüm.
Durma lan, durma lan, git lan, git lan, git lan. Bin arabaya ya.
Al abi drop'u.
Bir bakayım bir dakika.
Ya bin ya, bin ya.
Bekir M iki var oğlum.
Bin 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 bin.
La bile. <laughs>
Hadi hadi. Abi altı x'im düştü ya.
Bak gel. Sağ sol yap, sağ sol yap, sağ sol yap. Oha dur lan, dur lan, araba patladı.
Abi yo yo.
Nereden atıyor bu adam?
Rolex, Rolex,
Görmüyorum.
Ahiret yolculuğunda.
Arka geldi ya.
Ortada kalmaya devam ki. Gazi gel Gazi. Gel şu çocuğu.
Arka abi bana sıkıyor abi, şey ön bana sıkıyor. Sis attım.
Gazi sis salla buraya Gazi.
Hmm.
Oğlum bu çok pis sıkıyor lan.
Koşman lazım, koşman lazım.
Ya hayır. Canıma bak.
Lan sen öldün. Lan lan.
Tam tut lan lan.
Gazi tut lan tut lan Gazi tut lan Gazi tut.
Gazi sis at Gazi.
Sisim yok abi, bitti, hepsini attım.
Lan sende sis var mı?
Yok yok bende de yok.
Eee ortada kaldık.
Arkadaki şerefsiz nerede?
Soldan geliyor, soldan geliyor Tahsin.
Seni bitirmeden için pişman olacaksın ya.
Bayağı yedi. Oha. Arkadaşına koştu abi şurada.
Watch out!
Ay senin ben var ya, sıkma be. O diğer nerede? Bittiler.
Yok.
Yok yok adam içeride.
Bitti.
Bitti.
Aynen abi.
Sıra sende, bekle. O D P'li bekle bekle bekle.
Aynen.
I need a scope.
Sıra o onda. Bizi çok darladı.
Gel gel Gazi gel Gazi gel. Gel gel, onlar birbirine çatışıyor. Gel gel, baygınlar var.
Bir dakika.
Gel alak onları direkt. Gel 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 gel.
Ne baygını direkt bitti lan.
Ha direkt.
Öldü öldü.
Bekir baygın yok, baygın yok.
Tamam lan, duydum duydum. Burada bir yerde adam oynadılar.
M ikide dayınız geldi kaçın.
Gazi gel biz sağda oynayak Gazi.
Ayağını avradını tövbe. Daha daha gayada.
Enemies ahead!
Adamsın bana koş. Bana koş Gazi.
Gazi koş Gazi koş. Ve bak Emre, dün hatırlıyor musun? Dün nasıl dört ve bir attım?
Tahsin dün görmen lazım. Var ya.
Gördün anlattı.
<laughs> Sen anlatmanı gerek yok.
Ama harbi güzel attım değil mi Emre?
Doğruyu söyle.
Emre?
Emre ne yapıyorsun ya?
Lan burada sis bombası var.
dört yüz seksen çekiyor.
Ben hele beş yüz çekeyim. Başka bağlanan kişi var mı? Al baksana bir.
Eee bak ya nerede Gazi?
Var mı? Var mı?
Yok.
Abi bak şurada. Aa, uy. Le. Vallahi adını bilmiyorum.
Tamam bende. Gazi bende. Gazi bende.
Gel beni kurtar.
Oğlum adamda M yirmi dört var lan.
Abi benim kili bitirsenize şurada.
Watch out!
Gazi hiç gözükmüyor ki.
Açılma.
Atıl.
Watch out!
Bir abi şu kayada.
Ada.
Adam açılıyordu. Şu yan tarafta.
Bir dakika, size bir M iki sprey ister misiniz?
Göster. Lan takımı takımı.
Yallah. Yallah.
Hangisi baygın?
Ee, Kaya A V M'li.
Oyun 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 oyun. Gittim ben. Son bana.
El uy.
M iki altı X.
Adamım eline koluna sağlık arkadaşlar. Videonun hakkını verin.